Mantığınıza aykırı gelebilir ancak daha az seçeneğe sahip olmak mutluluğu artırabilir. Nasıl mı? Ne kadar çok seçeneğiniz varsa yaptığınız seçimden pişman olmak için o kadar çok fırsatınız olur. Farklı bir cep telefonu seçmiş olmayı tercih etmek ister miydiniz? Veya farklı bir yatırım planı ile farklı bir durumda olabileceğinizi düşünür müydünüz? Kısacası ne kadar çok seçeneğiniz varsa doğru görünen yüzde aslında o kadar düşük oluyor. The Journal of Personality and Social Psychology'de yayınlanan bir araştırmaya göre daha fazla alışveriş seçeneğine sahip olmak insanların dikkatlerini toplamada ciddi bir şekilde yeteneklerini engellediğini gösterdi. Dikkatinizi yaklaşmakta olan bir etkinliğe odaklamak istiyorsanız veya zorlu kişisel durumlarla başa çıkmak için duygusal dengeye ihtiyacınız varsa önceden yaptığınız seçim sayısını sınırlandırmanız daha iyi olacaktır. Columbia Üniversitesi'nde araştırmalarda öğrenciler maksimize etmek veya tatmin olma eğilimlerine göre derecelendirildi ve bir yıl boyunca iş ararken izlendiler. Başlangıç maaşı kriterlerine göre maksimize edenler %20 daha fazla kazanarak en iyi işleri buldular. Ancak süreçten geçerken çok daha fazla olumsuz duygu yaşadılar ve işe alındıktan sonra tatminkar iyi seçeneği arayan sınıf arkadaşlarına göre işlerinden daha az mutlu oldular. En iyi kararı sizce kim verdi? Daha yüksek maaş alanlar mı yoksa mutlu olanlar mı? Meditasyon veya manevi inzivalar genellikle bu seçimleri sınırlamada yardımcı oluyor. Bunu aklınızda bulundurmakta fayda var. Seçenekleri kontrol altında tutmak verdiğiniz kararlarda daha odaklı ve daha mutlu hissetmenize yardımcı olacaktır. Sağlıkla kalın.